Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Trendyol'dan yüz yirmi liraya almış olduğum Gamepower marka kulaklığı tanıtacağım. Haydi başlayalım. Kulaklığa nasıl bıçağımı alıyorum. Şurada bir zedelenme olmuş. Umarım bir zarar dokunmaz. Şuradan bantlarından açıyorum. Buradan kutusundan çıkarıyorum, bandını açıp. Ve kutusunu açıyoruz. Buradan çıkıyor galiba. Evet, kulaklığımızı böyle çıkıyoruz. İçinden başka bir adet kullanım kılavuzu gibi bir şey de, bir adet de benzer bir şey çıkıyor şöyle. Bunları bir köşeye atıyorum. Kutusunu da atıyorum. Şimdi kulaklığımızı alıyoruz elimize. Kutusundan çıkartıp üstü tozlanmış biraz. Ve kulaklık gördüğünüz gibi biraz büyük. Etrafı böyle. Küçük bir mikrofonu var burada. Olabildiğince burada hassas. Yani, e, yönlendirmek için çok bir şey güç harcamanıza gerek yok. Şurası böyle delikli. Gördüğünüz gibi. E, eğer yapabilirsem videonun sonuna, e, mikrofonda sesini koymaya çalışacağım. Burada ayrı bir kafa bandı var. Gamepower logosu var. E, gördüğünüz gibi kutu açılımı bu şekildeydi. İlk videom olduğu için amatörlüklerim olmuştu. Bunun için kusura bakmayın. Elimden geldiğince doğru bir şekilde göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Merak ettiklerinizi ve hatalarımı yorumda belirtirseniz beni memnun, memnun edersiniz. Benden bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Hoşça kalın, takipte kalın.